Doğru mu?
Doğru mu?
Doğru mu burada yazan?
Asıl sen söyle doğru mu burada yazan?
Hayır, sen cevap ver.
Sen cevap ver, hamile misin?
Alev hamile mi? Alev hamile mi diyorum sana? Allah kahretmesin seni.
Servet gel buraya.
Çekil önümden rezil. Çekil. Çekil dedim sana.
Çekilmiyorum. Burada yazanın hesabını vereceksin. Ne demek hamileyim ya? Ha? Ne demek hamileyim? Nasıl hamilesin? Ne zaman hamile kaldın? Ne oluyor lan burada?
Bağırma bana. Bağırma, çekil önümden. Çekil. Bak gideceğim ben.
Vurma bana. Vurma bana. Bak ben de vurayım o zaman.
E vur o zaman, vur. Hadi vur. Vur. Vur.
Servet. Hamile misin? Gerçekten hamile misin Servet'im?
Allah belanı versin. Servetimmiş. Başlatma şimdi servetinden, utanmaz seni. Dokunma bana, dokunma bana. O aleme dokunmuş, ellerine dokunma bana. Mahvettin beni. Bittim ben, bittim ya. Bittim. Çekil önümden. Çekil.
Çekilmeyeceğim. Gidemezsin bir yere. Ya bir dur. Bir dur bir konuşalım ya.
Çekil önümden, elimden bir kaza çıkacak. Çekil önümden.